Selam arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Tuzak Yapımı serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim. Bu videoda tuzaklı sandık ile nasıl bir tuzak yapılabilir onu anlatacağım sizlere. Hiçbir pressure plate kullanmayacağız. Hiçbir button kullanmayacağız. Hiçbir şey görünmeyecek. Sadece tuzak sandığımız olacak bizim. Neyse, başlayalım arkadaşlar. Böyle bir mekan var. Bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Kırabilirsiniz yani. İçeri giriş için yapmıştım. Neyse. Tuzaklı sandığı ters koymamın sebebi bu şekilde koyduğumda şurada oluşan kırmızı çizginin tuzaklı sandık olduğunu belli etmesi. Ama isterseniz siz bunu bu şekilde de koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Neyse. Chest'imizi açtığımızda gördüğünüz gibi pistonlarla yere düştük ve yandık, öldük, geberdik. Öncelikle tuzaklı sandığın nasıl çalıştığı hakkında bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Tuzaklı sandık sadece yanındaki bir bloğa enerji verebiliyor. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi bir blok ve redstone lamp var ve redstone lamp ve elektrik gittiği için yanıyor. İki blok var, yanmıyor. Peki nasıl uzatabiliriz? Tabii ki redstone repeater'larla. Gördüğünüz gibi ne kadar uzağa götüre istiyorsanız o kadar götürebilirsiniz. Ben burada bir tünel açmıştım. Hemen başlayalım isterseniz. Bunu da ters koyalım. Bu şekilde koyuyoruz ve bize merdiven gerekiyor. Merdiveni de bu şekilde koyacaksınız ve arkasında kapatabilirsiniz. Neden merdiven gerekiyor arkadaşlar? Çünkü sandığı açan birisi tuzak açıldığında hemen, evet, burada durabilir. Bakın, dibine girer, açar buradan. Bu şekilde yer açılır ama düşmez, kurtulur. Bu yüzden biz bir merdiven ile bunu engelliyoruz. Gördüğünüz gibi içine en çok girebildiği yerde bile düşüyor. Bunu da anlattıktan sonra devam edebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir alan oluşturmuştuk kendimize. İki blok kazıyorsunuz. Merdivenin altına geliyorsunuz ve merdivenin altını kapatıp buraya bir redstone dust yerleştiriyorsunuz ve bir redstone repeater buraya koyuyorsunuz. Hemen yukarı çıkartalım. Sağ ve sola ayrılsın. Çünkü iki tarafta yer olacak. Şimdi gelelim sticky piston yerleştirmeye.
Öncelikle tuzağımızın mesafesi burada olsun. Ben bir delik oluşturmuştum. Şuraları açalım. Şöyle. Tamam, neyse ya, bu kadar büyük olmasına gerek yok. Şu kadarlık bir yer yeterli olur bizim için. Tamam, böyle iyi ya. Neyse. Şimdi geliyoruz. İki blok kırıp yerleştiriyoruz sticky piston'ı. Neyse, ben önce kırayım sonra yerleştireyim. Tamam. Sonra arkadaşlar önüne bir blok tekrar koyuyorsunuz. Zemininizin materyali olabilir mesela. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Ama önce buraya. 2 uzunluğunda ve sticky pistonlar boyunca bu şekilde bir yer oluşturuyorsunuz. Şimdi hemen orayı da yapayım. Tamam. Şimdi redstone repeater'ları sticky pistonlar boyunca arkaya yerleştiriyorsunuz ve onların arkasına da redstone dust'ları koyuyorsunuz. Buradan götürelim. Buraya gelsin mesela. Evet, en arkaya redstone dust'lar. Onların önüne de redstone repeater'lar. Tamam. Şu an devre neredeyse hazır. Sadece bir şey eksik. O da şu gördüğünüz olay. Neyse, tam ismini bulamadım. Burayı kırıyor, bir blok koyuyorsunuz. Şu şekilde. Yalnız arkadaşlar şöyle olmasın. Elektrik buradan geliyor. Siz buraya koyarsanız bu bloğu olmaz. Tam şu şekilde. Yani sivri ucu bu bloğa baksın yani. Şu şekilde olmasın. O zaman çalışmaz. Gördüğünüz gibi burada ikisinde de sivri uç bu tarafa bakıyor. Şimdi bize redstone torch gerekiyor. Redstone torchları iki yana da koyuyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi sticky pistonlar etkin konuma geldi. Biz tuzaklı sandığı açtığımızda buradan elektrik gelip bu redstone torch'u söndürdüğünde sticky pistonlar geri çekilip bizi yere düşürecek.
Şimdi deneyelim. Bakın çalıştı. Yere su koyabilirsiniz. Suyla doldurabilirsiniz. Lav koyabilirsiniz. İsterseniz oldukça derin bir yere kazıp ölen adamın eşyalarını alabilirsiniz. İsterseniz kaktüs bile koyabilirsiniz yani. Değişik olaylar yapılabilir. Neyse, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu serinin devamı gelecek. Merak ettiğiniz bir nokta olursa ya da değişik aklınıza gelen ama yapamadığınız bir tuzak olursa yorum olarak yazın. Herhangi bir sorun oluşursa altta benim ve Oğuz'un Skype adresini bulabilirsiniz. Oradan Skype'tan bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.